Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle öyle çok çok uzağa gitmeyeceğiz. Tam tersine yanı başımızdaki bir yere, Azerbaycan'a gideceğiz. Bugün sizlerle Azerbaycan'da yaşanmış çok trajik bir olayı paylaşmak istiyorum. Ama eğer sizin bu olay hakkında daha fazla bilginiz varsa veya benim bu videoda değinmediğim daha fazla detay varsa bu konu hakkında yorumlarda benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Çünkü gerçekten üzerine konuşulması gereken, üzerine düşünülmesi gereken bir olay ve ben bu olayı araştırırken bana yardımcı olan Azerbaycanlı arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Bugün bahsedeceğimiz kişinin adı Nermin Quliyev. Bu arada isimleri böyle biraz daha Türkçe telaffuzlarına göre söyleyeceğim ki kulağınıza yabancı gelmesin. Nermin 2009 yılında Azerbaycan'ın kuzeybatısındaki Tovuz bölgesinde dünyaya gelmişti. Nermin ve ailesi, yani Nermin'in babası Şerif Quliyev ve Nermin'in annesi Aynur, Azerbaycan'ın Tovuz bölgesindeki Dondon Kuşçu köyünde yaşıyorlardı. Ve şu noktaya mutlaka değinmek istiyorum ki Nermin ve ailesinin yaşadığı bu köy böyle çok büyük bir köy değildi. Ve bu köyde herkes birbirini tanırdı. Öyle dışarıdan birilerinin girip çıkması pek de söz konusu değildi. Ama 21 Kasım 2019'da Nermin'in başına korkunç bir olay geldi. O gün köyde bir düğün vardı ve bu sebeplerden ötürü de sabahtan beri düğün hazırlığı yapılıyordu. Babası Nermin'i amcasının evine gönderdi. Yani Nermin'in amcasının evine gönderdi. Çünkü Nermin'in amcasında Nermin'in dedesine ait bir ceket vardı. Ve Nermin'in babası Şerif Nermin'e dedi ki git bu ceketi al ama hemen geri dön, yani oyalanma çünkü seni düğüne götüreceğim dedi. Yani kızını düğüne götürme sözünü vermişti. O yüzden babasının sözünü ikiletmeden amcasının evine doğru yol aldı. Ama tahmin edersiniz ki Nermin bir daha evine hiçbir zaman geri dönemedi. Nermin'in son görüldüğü yer ise amcasının evinin bahçesiydi. Aile düğüne gitmek için Nermin'in eve geri dönmesini bekliyordu. Bir an önce de geri döneceğini düşünüyorlardı aslında. Çünkü kız da düğüne gitmeyi çok istiyordu. Ama Nermin'in bir türlü eve geri dönmemesi üzerine Nermin'in ailesi ve daha sonrasında da köy sakinleri Nermin'i aramaya başladılar. Ama Nermin hiçbir yerde yoktu. Aile bir türlü Nermin'i bulamayınca olay yerine hemen polis ekipleri çağrıldı. Bu sefer polisler Nermin'i arıyorlardı. Birçok kişi Nermin'in organ mafyaları tarafından kaçırıldığını düşündü. Kimse köyün içinden birinin böyle bir şey yapacağını düşünmüyordu. Köydeki evler bile aranmıştı. Ama Nermin bir hafta boyunca arandığı halde hiçbir yerde bulunmadı. Nermin'e ait hiçbir iz yoktu. Ve hal böyle olunca Nermin'in ailesi, yani Nermin'in annesi, Nermin'in babası, Nermin'in amcası ve Nermin'in anneannesi Azerbaycan'da yayınlanan bir televizyon programına katıldılar. Bu televizyon programının adı ise Seni Arıyorum'du. Yani bunu Azerbaycan'ın Müge Anlı'sı gibi düşünebilirsiniz. Ama açıkçası aile bu televizyon programına katıldıktan sonra işler daha da sarpa sarmaya başladı. Çünkü artık herkes Nermin'i bir kenara bırakmıştı. Herkes birbirini suçluyordu ve durmadan ortaya yeni bir iddia, yeni bir varsayım, yeni bir dedikodu atılıyordu. Bunların başında gelen ise şuydu. Sözde Nermin'in annesi ve Nermin'in amcası arasında yasak bir ilişki vardı ve Nermin de bu duruma şahit olmuştu. Bunun üzerine Nermin'in annesi Aynur ve Nermin'in amcası Arif Nermin'i ortadan kaldırmışlardı. Çünkü Nermin'in annesi Aynur son derece metanetliydi, son derece soğukkanlıydı. Ama tabii ki acılı bir anneyi bu şekilde suçlamak doğru değil bence. Çünkü kimin acıyla ne şekilde başa çıkabildiğini biz bilemeyiz. Kadın belki de şoktaydı, belki durumu kabullenemiyordu. Ama Nermin'in anneannesi bile kendisini daha çok hırpalıyordu. Durmadan yüzünü çiziyordu. Yani gerçekten Nermin'in anneannesi baktığınız zaman en çok acı çeken insan gibi görünüyordu. Bu noktada bu iddiaları güçlendiren bir şey oldu. Yeni bir iddia ortaya atılmıştı ve bu sefer bu iddiayı ortaya atan kişi ise Nermin'in anneannesiydi. Nermin'in anneannesinin söylediğine göre Nermin'in annesi Aynur çalışıyordu. Yani çalışan bir kadındı ve bir gün annesini arayıp işten çıkamadığını, çünkü kocasının onun çalıştığı yerde kendisini beklediğini söyledi. Annesi kızına neden bundan korkuyorsun? Hani kocan sonuçta dediğinde ise Nermin'in annesi Aynur kocam beni öldürmek istiyor demişti. Yani Nermin'in babası Şerif neden karısı Aynur'u öldürmek istiyordu? Veya öldürmek istemiyorsa bile kadın neden böyle düşünmüştü ve neden kocasından korkmuştu? İşte bunların hepsi şüpheli soru işaretleri olarak kalıyordu ne yazık ki. O yüzden bütün şüpheler Nermin'in annesi ve Nermin'in amcası üzerinde toplanmıştı. Nermin'in en son amcasının bahçesinde görünmüş olması da açıkçası bu şüpheleri körüklüyordu. Öte yandan başka bir iddia daha ortaya atıldı. Bu da Nermin'in kaybolmadan 3-4 ay önce hamile olduğu yönündeydi. Ve tahmin edersiniz ki 9-10 yaşlarındaki küçük bir çocuk hamile kaldıysa bunun çıkıp da dışarıda kendi başına yapamaz. Yani belli ki istismara uğramış, tecavüze uğramış ve bu da büyük ihtimalle aile içinde olmuş bir şeydi. Ve tahminlere göre ailesi bunu öğrenmişti. Yani bu durum ortaya çıkmıştı ve aile itibarlarına zarar gelmemesi için, bu durumun üstünü kapatabilmek için Nermin'i ortadan kaldırmışlardı. Zaten baktığınız zaman Nermin'in babası o bahsedilen ceketi erkek kardeşine bir gün önce vermişti. Bir gün sonra ise tam da düğün gününde ceketi geri almak istemişti. Bu da aslında ailenin bu işe dahil olduğunu gösteren en şüpheli davranışlardan biriydi. Ama aile Nermin'i televizyon programında ararken, durmadan bir yerlerden yeni bir dedikodu, yeni bir varsayım ortaya çıkarken aslında bu durum Nermin'in bulunmasını kolaylaştırmıyordu. Bütün bunlarla birlikte Programa yayın yasağı getirildi. Artık programda Nermin üzerine konuşulmayacaktı. Böylelikle aile bu programdan da elleri boş bir şekilde döndü. Yani Nermin yine bulunamamıştı. Ta ki o güne kadar. 6 Ocak günü Nermin'in vücudu Nermin'in ailesiyle birlikte yaşadığı evin 400-500 metre uzaklığında boş bir arazide bulundu. Fakat şöyle bir şey vardı ki Nermin bulunduğunda tamamen yanmış bir haldeydi. Kızın vücudu ciddi oranda tahrip olmuştu ve olay yerine hemen polis ekipleri geldi. Bölgede yapılan ilk araştırmalarda bölgeye bir araba gelmediğini saptayabilmişlerdi. Yani Nermin'in vücudunun bulunduğu bölgede tek bir tane bile tekerlek izi yoktu. Oysa ki polisler ve çevredekiler Nermin'in köyün dışında bir yerde tutulduğunu düşünüyorlardı. Ama Nermin köyün dışında bir yerde, yani uzakta bir yerde tutuluyor olsaydı buraya onu taşıyan kişi yayan bir şekilde taşıyamazdı. Diyelim ki Nermin köyün dışında bir yerdeydi. O zaman onu öldüren kişi onu orada yok etmeye çalışırdı. Köyün içine kadar taşımakla uğraşmazdı. Bu da demek oluyordu ki Nermin kaybolduğu günden beri yaklaşık 1,5 aydır bu köyün içindeydi ama bulunamamıştı. Üstelik polisler evleri de aramıştı ama Nermin bulunamamıştı. Bunun detayına daha sonra değineceğiz. Gerçekten insanı çok rahatsız ediyor. Daha sonrasında Nermin'in vücudunda bazı incelemeler yapıldı ve Nermin'in asıl ölüm sebebinin başına aldığı darbeler olduğu ortaya çıktı. Nermin'in başında 4 tane travmatik darbe izi vardı ve Nermin'in kafatasında da bir tane çatlak vardı. Öte yandan Nermin bulunduğunda üzerindeki kıyafetler kaybolduğu gün giydiği kıyafetlerdi ve Nermin'in ölümü ise yakılmasından 5 gün öncesi olarak tespit edildi. Yani Nermin kaçırılmıştı, 1,5 ay falan alıkonulmuştu, öldürülmüştü ve 5 gün sonrasında da köyün meydanında yakılmıştı. Bu gerçekten insanları çok çok korkutan bir olay haline geldi. Nermin'in vücudu büyük oranda yandığı için hani ilk başlarda organ mafyası mı kaçırdı falan diyorlardı ya, bu konu hakkında kesin bir şey söylemek çok zordu. Nermin cinsel istismara uğramış mıydı? Bu konu hakkında da bir şey söylemek çok zordu. Çünkü kızın alt vücut bölgesi tamamen yanmış bir haldeydi ve bana kalırsa bu bile bu iddiaları güçlendiriyor. Ve şu detaya da değinmek istiyorum ki Nermin'in tırnakları kesilmiş bir haldeydi. Bu da demek oluyordu ki Nermin kendisini kaçıran kişiyle mücadele etmek zorunda kalmıştı, ona direnmek zorunda kalmıştı. Ve bu kişi de Nermin'in tırnaklarının altında kendisinden bir iz bırakmaktan korktuğu için onu yakmadan önce tırnaklarını kesmişti. Yani Nermin neden mücadele etmek zorunda kalmıştır diye düşünecek olursak gerçekten bu olay çok kötü yerlere gidiyor. Ama daha sonrasında polisler Nermin'i bulan köy sakini İlkin Süleymanov'u küçük bir sorguya çektiler. Çünkü İlkin Süleymanov Nermin'i bulduğunda saat 19.40 sularıydı ve şehir hayatı ve köy hayatı birbirinden farklıdır.
Yani bu köyde insanlar genelde 6-7 gibi evlerine çekilirlerdi. Sokaklarda kimse kalmazdı. Ama o saatte İlkin Süleymanov dışarıdaydı. Polis onun neden dışarıda olduğunu sorduğunda ise İlkin sigara içmek için dışarıya çıkmıştım demişti. Ama bana kalırsa bu ifadesi biraz şüpheliydi. Çünkü sigara içmek için dışarıya çıkmıştı ama daha sonrasında 200 metre uzaklıkta bir şeylerin yandığını görmüştü. Ve polise verdiği ifadede bu şeyin ilk başta bir oyuncak olduğunu düşünmüştü. Ama oyuncak olduğunu düşündüğü halde gidip bunu kontrol etme gereği duymuştu. Yani ayaküstü dışarıya sigara içmek için çıkan biri neden bir oyuncağın yandığını düşündüğü halde gidip onu kontrol eder? İşte bana bu son derece garip geliyor. Çünkü köy hayatını yaşayanlar bilir. Ben bile ara sıra köye gittiğimde durmadan bir şeyleri yanarken görüyorum. İnsanlar çalı çırpı yakıyor, çöplerini yakıyorlar. Yani durmadan bir yerlerden bir şeyin dumanı tutuyor aslında. Ve köyde yaşayan birinin dediğim gibi gece vakti bir şeyleri yanarken görmesi, onu oyuncak olarak düşünmesi ama yine de gidip onu kontrol etmesi bana açıkçası çok saçma geldi. Ve en garip kısmı şu ki, en rahatsız edici kısmı şu ki İlkin Süleymanov Nermin'in yanan vücudunun yanı başına kadar gitti. Dediğim gibi ilk başta bir oyuncak olduğunu düşünüyordu ama daha sonrasında bunun bir çocuk olduğunu fark etti. Ama Nermin'i söndürmedi. Yani tamam, kız orada çoktan yanmış bir halde olabilirdi, çoktan ölmüş bir halde olabilirdi, kurtulamayacak bir halde olabilirdi. Ama insan yine de orada bir şeylerin yandığını gördüğü zaman refleks olarak aklına ilk gelen şey onu söndürmek olur diye düşünüyorum. Ama İlkin Süleymanov sanki Nermin yanmış işte biraz daha yansa zarar çıkmaz dercesine Nermin'i orada yanar bir şekilde bıraktı ve diğer köy sakinlerine haber vermeye gitti. İşte bu polisin dikkatini son derece çeken bir şey olmuştu. Nermin'i söndürmek yerine diğer köy sakinlerine haber vermeye gitmişti. Ve işte işler buradan sonra daha da garipleşiyor. Çünkü ortada bir ceset vardı. Belki günlerce otopsi yapılması gerekiyordu. Günlerce incelenmesi gerekiyordu. Belki de bu kızın vücudu biraz daha incelense katili ele verecek bir şey mutlaka bulunurdu. Ama Nermin'in vücudu 6 Ocak'ta bulunduktan 2 gün sonra yani 8 Ocak'ta defnedildi. Üzerinde daha fazla araştırma yapılmadı. Bu noktada Nermin'in ailesi tekrardan şüpheli konumuna düşmüştü. Çünkü sanki daha fazla bu olay konuşulmasın, bir an önce unutulsun dercesine kızlarını toprağa vermişlerdi. Oysa ki Nermin'in üzerine daha fazla otopsi yapılabilirdi. İnsanlar tekrardan ailenin bu olaya bir şekilde dahil olduğunu, belki parayla veya tehditle susturulduğunu düşünmeye başladılar. Çünkü Nermin'in annesi çok garip bir istekte bulundu. Nermin'in annesi hükümetten kendilerine Bakü'de bir ev vermesini talep ediyordu. Herkes bu kadının nasıl oluyor da kızını toprağa verdikten sonra ev isteyebildiğini düşünüyordu. Ama Nermin'in annesinin açıklaması çok kolaydı. Kızım öldü ve ben daha fazla bu köyde yaşamak istemiyorum. Bana her şey onu hatırlatıyor tarzında bir açıklama yapmıştı.
Ama insanlar bunun üzerine şöyle düşündü. Eğer gerçekten kızının öldüğü köyden kaçmak istiyorsa malını mülkünü satabilirdi. Bu köyle hiçbir bağlantısı kalmazdı ve daha sonrasında da istediği yerde yaşayabilirdi. Ama kadın hem köydeki bağlantısını koparmıyordu hem de Bakü'den ev talep ediyordu. İşte bu son derece garipti bence. Ama bütün bunlar olurken, yani Nermin 8 Ocak'ta toprağa verildikten 2 gün sonra 10 Ocak tarihinde İlkin Süleymanov tutuklandı. Aslında kimse onun böyle bir şey yaptığına ihtimal vermiyordu. Hatta Nermin'in ailesi bile İlkin Süleymanov'un böyle bir şey yapabileceğine ihtimal vermiyordu. Çünkü İlkin Süleymanov hem Nermin'in babasının eski bir sınıf arkadaşıydı. Moskova Devlet Üniversitesi'nde okumuş bir adamdı. Azerice, İngilizce, Rusça olmak üzere 3 dil bilen donanımlı bir adamdı. Ayrıyeten saygın da bir ailesi vardı. Yani Nermin'e veya bir çocuğa böyle bir şey yapmak için hiçbir sebebi yoktu. Ama yine de polisler onun şüpheli olduğunu düşündü. Öte yandan bir an önce birilerini tutuklamaları gerekiyordu. Çünkü halk paniklemiş bir haldeydi. Artık anne babalar büyük küçük bütün çocuklarını kendileri okula getirip götürüyorlardı. Ve polisler de bu kaos ortamını bastırabilmek için bir an önce birini tutuklamak zorunda hissettiler. Ve İlkin Süleymanov'u tutukladılar. Şimdi işler biraz daha garipleşiyor. Çünkü İlkin Süleymanov ilk başlarda bunun sorumluluğunu almayı reddetti. Ama şöyle bir şey vardı ki tamam suçu üstlenmiyordu ama olaya yardımcı olmaya da çalışmıyordu. Tam tersine sanki böyle polislere kasten yardımcı olmuyormuş gibi, sorulan sorulara kasten cevap vermiyormuş gibi davranıyordu. Ve İlkin Süleymanov en sonunda cinayeti itiraf etti. Daha doğrusu kabullendi. İlkin'in ifadesine göre bütün bunlar şu şekilde gerçekleşmişti. O gün Nermin'i amcasının bahçesinde görmüştü. Onun yanına yanaşmıştı ve elimde ilginç bir kitap var. Eğer benimle gelirsen onu sana verebilirim demişti. Nermin açıkçası bu adamı tanıdığı için, köyden bir adam olduğu için, babasının arkadaşı olduğu için bu adamın peşine takılıp kendi ayaklarıyla, kendi isteğiyle onun evine gitmişti. Birlikte eve girdikten sonra Nermin bir sandalyede oturup adamın kendisine kitabı getirmesini beklemişti. Adam kendisine kitabı getirdikten sonra Nermin kitabı alıp gitmek istedi. Fakat İlkin Süleymanov ona engel oldu. Daha sonrasında Nermin hemen eve geri gitmesi gerektiğini, çünkü babasının kendisini düğüne götürmek için söz verdiğini söyledi. İşte İlkin Süleymanov'un ve Nermin'in babasının ifadeleri burada örtüşüyor. Ama İlkin Süleymanov Nermin'e izin vermedi. Onu doğrudan çatı katına çıkardı. İlkin Süleymanov ve ailesi bu çatı katını evin kileri olarak kullanıyorlardı. Ve çatı katı haliyle kiler olarak kullanıldığı için buraya istiflenen gıdaların bozulmaması için oldukça soğuktu. Ve İlkin Süleymanov'un iddiasına göre Nermin'i tam 1,5 ay boyunca burada tutmuştu. Polisler ona böyle bir şey neden yaptın diye sordu. Yani kızı istismar etmiş miydi? Ona cinsel bir istekten dolayı mı böyle bir şey yapmıştı?
Ama İlkin Süleymanov bunları inatla reddetti. Böyle bir şeyi hiçbir zaman düşünmemişti ve yapmamıştı. Ama kendisi 40'larının sonunda bir adamdı. Şimdiye kadar hiçbir zaman evlenememişti ve çocuğu olmamıştı. O yüzden çocuk özlemi çekiyordu ve Nermin'i de kendi kızı gibi gördüğü için böyle bir şey yapmıştı. Ama bu nasıl bir çocuk aşkıydı ki kızı önce döverek öldürmüştü, sonrasında da yakmıştı. Tabii bütün bunları İlkin Süleymanov yaptıysa. Daha sonrasında İlkin Süleymanov'a peki geceleri Nermin'le kaldın mı, onunla birlikte uyudun mu dendi. Ama İlkin Süleymanov çatı katında uyumam imkansızdı. Burada birilerinin uyuması imkansız çünkü burası çok soğuk olur dedi. Yani yetişkin birinin burada uyuması imkansızdı ama küçük bir çocuğu 1,5 ay boyunca burada tuttuğunu iddia ediyordu. Daha sonrasında İlkin Süleymanov'a Nermin'i burada nasıl barındırdığı soruldu. İlkin ise Nermin'e burada ekmek ve bisküvi verdiğini söyledi ve bölgedeki bakkal bu durumu kabul etti. İlkin Süleymanov'un 3-4 günde bir mutlaka buraya geldiğini, ekmek ve bisküvi alıp geri döndüğünü söylemişti. Ama şöyle bir şey var ki İlkin Süleymanov bu evde ailesiyle birlikte yaşıyordu. Hal böyle olunca aile de sorgulandı. Yani şimdiye kadar oğullarında hiçbir şüpheli hareket fark etmemişler miydi? Bunun üzerine İlkin'in babası şöyle bir açıklamada bulundu. Oğlunu defalarca kez çatı katına çıkarken görmüşlerdi. Normalde bu çatı katı sürekli açık olan bir yer değildi. O yüzden bu durum dikkatlerini de çekmişti. Ama kendi aralarında herhalde çatı katında meyve falan kurutuyor diye düşündüler ve orayı hiç kontrol etme gereği duymadılar. İlkin Süleymanov Nermin'i çatı katında 1,5 ay boyunca tuttuğunu iddia edince polisler haliyle bu odayı aradılar. Hatta böyle zeminleri falan kaldırdılar ve ilk söylentilere göre bu odada kan benzeri böyle kalıntılar, kan örnekleri bulunduğu iddia edildi. Ama daha sonrasında İlkin Süleymanov'un annesi bu odaya gazetecileri soktu ve etrafı gösterdi. İlkin Süleymanov'un annesi aynen şu ifadeleri kullanıyordu. Eğer 1,5 ay boyunca bir çocuk burada tutulduysa burada tek bir saç örneği bile mi bulunmaz? Burada ona ait tek bir şey bile mi bulunmaz diyordu. Öte yandan kadının söyledikleri şuydu. Çatı katında bir çocuk olsa en basitinden sesini hiç mi duymayız? Debelenmesini, yere sürtünmesini hiç mi duymayız? Böyle bir şeyin olması imkansız diyordu. Baktığınız zaman gerçekten ailenin haberi olmadan böyle bir şeyin olması imkansızdı. Çünkü tamam çocuk burada ekmek ve bisküviyle bir şekilde beslenmişti diyelim. Ama vücuda bir gıda alışverişi vardı. Tahmin edersiniz ki bunun bir de çıkışı olması gerekiyordu. Yani bu çocuğun tuvalet ihtiyacını bir şekilde gidermesi gerekiyordu. Eğer tuvalet ihtiyacını odanın içinde gidermiş olsaydı mutlaka bir kalıntısı, bir şey, mutlaka bir ipucu bulunurdu diye düşünüyorum. Ama bulunmamıştı. Bu da demek oluyordu ki çocuk gerçekten burada tutulduysa en azından tuvalet ihtiyacını giderebilmek için odanın dışına çıkmış mıydı? Yani evin başka bölümleriyle temas haline geçmiş miydi?
O zaman aile burada bir kızın tutulduğunu biliyor muydu? Belki de kızı kaçırıldıktan sonra fark etmişlerdi ve oğullarının itibarı zedelenmesin diye olayın bir parçası haline gelmişlerdi. Bunların hiçbirini bilemiyoruz. Ama şunu söylemek istiyorum ki İlkin Süleymanov'un annesi kendinden gayet emin konuşuyordu. Gördüğünüz gibi her yer temiz, çocuktan hiçbir iz yok diyordu. Ama Nermin öldürüldükten 5 gün sonra yakılmıştı. Yani öldükten sonraki 5 gün boyunca bu oda temizlenmiş olabilir miydi? Temizlendiyse ne kadar temizlenmiş olabilirdi? İşte bunların hepsi bir soru işareti. Bütün bunlar olurken, ortalık tamamen karışmış bir haldeyken İlkin Süleymanov'un abisi ve babasıyla bir röportaj yapıldı. Ve bu röportajda İlkin Süleymanov'un babasının köyde Nermin'in kaybolmadan 4-5 ay önce hamile olduğuna dair söylentiler yaydığı ortaya çıktı. Röportajı yapan kadın peki siz bu bilgiye nereden ulaştınız dediğinde ise adam internette yazıyordu dedi. Yani sanki böyle hedef şaşırtmaya çalışıyor gibi bir hali vardı bana göre. Ama bütün bunlar olurken, ortalık tamamen karışmış bir haldeyken İlkin Süleymanov yeni bir hamlede bulundu ve itirafını geri çekti. Böyle bir şey yapmadığını iddia ediyordu. Çünkü bu itirafı polis baskısı altında vermişti. İlkin Süleymanov'un iddiasına göre dışarıda bir suçlu vardı, halk paniklemiş bir haldeydi, ortamda bir kaos hakimdi ve hükümet de bir günah keçisi olarak onu seçmişti. Tamam, kabul edilebilir diyelim, belki gerçekten günah keçisi olarak seçilmişti. Ama İlkin Süleymanov'un avukatı ise şöyle bir şey yaptı. Müvekkilimin akıl sağlığı yerinde değildir dedi. Bu adam gerçekten suçsuzsa onun suçsuz olduğunu kanıtlaması gerekiyordu. Ama akıl sağlığı yerinde değildir diyerek olayın içinden sıyrılmaya çalıştılar. Ve değinmek istediğim bir nokta var ki köy aranırken, köydeki evler aranırken İlkin Süleymanov'un evi aranmamıştı. Çünkü köyde daha çok böyle tek başına yaşayan insanların veya maddi olarak kötü durumda olan insanların evi aranmıştı. Ama İlkin Süleymanov'un evi aranmamıştı. Oysa ki köydeki bütün evler aransaydı o 1,5 aylık süreçte Nermin canlı bir halde bulunabilecekti. Burada gerçekten çok büyük bir polis ihmali söz konusu. Kız 1,5 ay boyunca köyün içinden çıkmamıştı ama bulunamamıştı da. Üstelik her yerde polisler gezerken, üstelik her yerde Nermin aranırken bu şans değil, bu ihmal. İlkin Süleymanov mu yaptığı, yapmadı mı bilmiyorum ama bütün evler aranmış olsaydı Nermin hayatta bir şekilde bulunabilecekti. İlkin Süleymanov şu anda hala daha tutuklu ama hala daha cinayet çözümlenmiş değil. Hala daha Nermin'e kim böyle bir şey yaptı, neden böyle bir şey yaptı, niye böyle bir şey yaptı bilinmiyor. Çünkü İlkin Süleymanov itiraf etmiyor.
Ama şunu söylemek istiyorum ki ne İlkin'in köyünde, yani Nermin'in kaçırıldığı köyde, ne de Azerbaycan'da büyük bir çoğunluk bunu İlkin Süleymanov'un yapmadığını düşünüyor. Hatta köyde İlkin Süleymanov için imza bile toplanmış serbest bırakılsın diye. Yani bunlar gerçekten çok garip. Ama bana ulaşan Azerbaycanlı arkadaşların da tepkisinden ve tavrından gördüğüm kadarıyla onlar bile bunu İlkin'in yaptığına inanmıyordu. Sizin bu konu hakkındaki görüşlerinizi gerçekten çok merak ediyorum. O zaman daha fazla uzatmadan bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.